Enişte, şimdi olay şu. Sen geliyorsun, bizim şirketimize üye oluyorsun, ondan sonra para kazanmaya başlıyorsun. Bu kadar üyelik sistemiyle.
Bayağı üye oluyorum.
Ya şöyle düşün. Şimdi geliyorsun, tamam mı? En başta bir hoş geldin paketi 10.000 lira veriyorsun, paketi satın alıyorsun. Sen üye oluyorsun. Ondan sonra altına 3 üye daha buluyorsun enişte. Senin altındaki 3 üye ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Onlar da 3 üye buluyorlar. Onun altındaki 3 üye ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Onlar da 3 üye buluyorlar. Herkes çalışıyor, en üsttekiler yani sen ve ben win-win kazanıyoruz.
Düpedüz saadet zinciri bu Fevzi.
Ben zincir dedim mi ağzımdan hiç? Çıktı mı zincir? Bu piramit. Piramit sistemi ya.
Bana da piramit gibi geldi. Hiç zincire benzemiyor yani.
Ya piramit enişte ya. Vallahi paraya para demeyeceğiz. Bir koyacağız, beş alacağız. Bir koyacağız, beş alacağız.
Dayı bak ben yaptım parayı.
İşte bu bak, paraya para demeyeceğiz. Ama buna para derim. Aferin dayıcığım. Aferin. Bu devirde para zor. Vallahi zor. Ne diyorsun enişte, kafana yattı mı?
Ben dolandırıldım. Bizim genlerimizde mi var acaba? Babam da hep dolandırılıyor.
Ay öyle düşünme. Baban artık iş adamı. Ne diyorsun? Bir koyuyoruz diyorum, beş alıyoruz. Artık sistem bu. He?
Benim vallahi kafama yattı. Ben istiyorum dayı ben girmek. Bir koyacağım beş alacağım.
İşte bu, işte cesaret, işte feraset, işte adam gibi adamlık. Ver. Ne kadar bir birikmişten bahsediyoruz?
6 ayda biriktirdiğim 19,5 lira.
He. 19.75 var burada.
Aa doğru, babam 25 kuruş atmıştı.
Anlarım. Sen şimdi diyorsun ki ben bu birikimimle bir koyacağım, beş alacağım, öyle mi?
Evet, bir koyacağım beş alacağım.
Bir koyacaksın, beş alacaksın. Hadi bakalım, al şu 100 lirayı, terk et burayı, kaybol. Kaybol buraya, bununla neyin birikimini yapıyorsun oğlum? Kaybol hadi.
Sen gerçekten babamın dediği gibi puştmuşsun.
Canberk, Canberk üzülme annem ama üzdün çocuğu.
Yakışıyor. Nereden öğreniyor bu? Ha okulda mı öğreniyor abla arkadaşlarına? Eniştem demez çünkü bana öyle şeyler.
Hiç demem ben, hiç sana demem yani.
Vallahi öyle. Ne diyorsun enişte? He?
Vallahi plan tıkır tıkır işliyor gibi.
İşte bu ya.
Vallahi tıkır tıkır işliyor.
He?
Fevzi ile Fevzi olma derim Nihat.
Abla olur mu öyle şey? Lütfen ya.
Hah dur. Aysel geldi herhalde. Çık bakayım.
Ne diyorsun? Piramidin başında olacağız.
Şimdi piramidin başında mıyız, sonunda mı?
Merhaba abla.
Başında biz varız.
Merhabalar, merhabalar.
Üç üye.
Kızım sen neredesin kaç zamandır? Neredesin sen? Adam, kadın sana mesaj atıyor. Yoksun kaç saat?
Buraya Songül ablamın mesajı üzerine geldim. Başka türlü gelmem biliyorsunuz. Seni dinliyorum Fevzi.
Aysel ben çok pişmanım. Ben istiyorum ki artık barışalım.
Aa.
Ne diyorsun?
Gerçekten mi?
Evet.
Artık yurt dışı tatillerine gidip akşamları barlarda fink atmayacak mısın?
Al işte ya, bu tatil değil, iş seyahatiydi o. Aysel lütfen ya. Hem ben istiyorum ki barışalım. Ailemiz genişlesin. He?
Tabii.
Yani bir çocuk mu yapalım Fevzi?
Biyolojik saati geldi çünkü.
Ya Allah aşkına bir durun lütfen ya. Ne çocuğu ya? Diyorum ki Global Network'e seni de üye yapalım. Ailemiz genişlesin.
Ya ama Songül abla ne diyor ya?
Ya ne dedim ben abla ya?
Allah aşkına ya.
Ailemizi ekonomik düşünüyorum ben. Ben diyorum ki bak senin altınları bozduralım. Gel seni de üye yapalım. Hatta ablam da üye olsun. Sen bakın. Sen ablamın altına gir.
Ha.
Ablam eniştemin altına girsin. Eniştem de benim altıma girsin. Ne?
Oğlum şunu daha doğru kelimelerle anlatsana.
Ya hepimiz birbirimizin üyesi olalım.
He.
Oradan bizim aile kazansın. Para dışarı çıkmasın. Ne diyorsunuz? He? Bakın yaklaşın bana. Kimse yok değil mi?
Yok yok, kimse yok.
Aramızda kalsın.
Evet.
Altının 300 liraya düşme durumu var.
Yaklaşın yaklaşın. Sen geçen sene dolar 1,5 lira olacak dedin. 18 lira oldu.
Orada yanlış tüyo geldi diye düşünüyorum. Sen bunlara kafanı yorma. Ne diyorsunuz şimdi? He? Yapıyor muyuz bu işi? Enişte, ya senin ikna kabiliyetin yok mu arkadaş?
Var var, ben ikna ederim.
Aramaz mısın üye?
Ben ararım lan.
Aynen öyle ya. Senin ikna... Bana adını söyler misin lütfen?
Benim adım Nihat.
Ben inandım, ikna oldum. Ben bu adamın Nihat olduğuna ikna... Vallahi ikna kabiliyetim var ya. Edersin sen.
Var oğlum benim ikna. Ben senelerin esnafıyım lan ben.
He?
Ben ikna ederim insanları ya. Sen şimdi kaç kişi buldun?
4.
Sen 4 kişi buldun. Ben 40 tane enayi bulurum buraya girecek.
Kafana yattı mı?
Yatmaz mı?
Giriyor musun?
Girdim bile.
Benim 5 oldu, hayırlı olsun. İşte bu kadar.
Sağ olasın.
Bu kadar ya.
Sağ ol.
Allah Allah. Canberk. Dayıcım tablet al gel.
İyi düşün.
Dayı ben senin işine yatırım yapmaktan vazgeçtim.
Allah Allah.
Ben paramı gayrimenkule yatıracağım.
Ne yapacağım? Fayans mı alacağım bir tane 19.75 liraya? Hı? Neye yatıracaksın? Dayıcım ver şunları, kafanı yorma. Sen derslerine çalış. Enişte şuraya bilgilerimizi giriyoruz.
Tamam. Şuraya mı yazayım?
Nihat emin miyiz? Nihat girmese miydin
He, gir oraya.
Nihat.
ya?
Emin emin zengin oluyorsun be abla ya.
Ben güvenemiyorum ki sana bak.
Şuraya da bir imza çakıyoruz.
Şuraya.
Nihat abi dikkat et. Çünkü ben Fevzi'ye güvenip bir kere imza attım, hayatım karardı.
Ha, öyle düşünme lütfen.
Bazı şeyleri zamanında yapacaksın. Yanlış zaman.
Ya saati gösteriyor ya.
Yanlış zamanda atılan imzanın şeysi şey olur.
Hınzır. İşte bu kadar.
Al bakalım.
Şunu da gönderdik mi? Ailemize hoş geldin.
Hoş bulduk Fevzi.
Vallahi süper ya.
İlk defa seninle aynı aileden olduğum için mutlu oldum Fevzi.
İşte bu. Fevzi yok artık. Fevzi Bey diyeceğiz. Nihat Bey, global bir şirketiz, öyle düşünelim.
Ha, Fevzi Bey.
Nihat Bey!
Fevzi Bey.
Nihat Bey oğlum fotoğrafını çeksene dayıcım ya.
Fevzi Bey.
Allah Allah. Şu, bu kadar.
Çok.
Yenge bir, abla bir çay koy. Çay koy da içelim ya hep beraber.
Sen şimdi buraya mesela üyeyi alıyoruz ya.
He.
Al bunu buradan. Koy şunu şuraya. Çek bunu oradan. At bunu kenara.
Kurban olayım, biz bir şey alamıyoruz. Biz bunu buradan alıp buraya koyuyoruz. Evi dekore ediyoruz biz ya.
Ne oluyor be?
İcra memuru burada.
Ne icrası ya?
Banka borcuna.
Kime?
Kimin borcu?
Fevzi Taşkın'ın.
Ay. Fevzi sen benden habersiz kredi mi çektin?
Çok affedersin. Fevzi sen kredi çekip evin adresini burası mı verdin?
Global Fevzi Bey.
Lan Fevzi Bey! Sen kredi çekip evin adresini burası mı verdin lan Fevzi Bey?
Daha profesyonel olur diye Nihat Bey, ben hallediyorum. Efendim kusura bakmayın, biz global bir şirketiz aslında. Biz CEO'yuz beraber ikimiz, iş adamıyız. O yüzden ben hemen oğlum o şirket hesabından gönder hemen paraları ne kadarsa. Gönder dayıcım.
Dayı sizin şirket batmış.
Hemen geliyor.
Sahipleri 8 milyon dolar alıp kaçmışlar. Bak TT olmuşsunuz. Hashtag Global Network kerizleri.
Kerizmişsiniz.
Keriz değil ya, yatırımcı yazsalardı oraya. Keriz değil çünkü yatırımcı da.
Al onu oradan.
Ay almayın.
İndir onu aşağı.
İndir indir.
Çek onu kenara.
Ama squat yapıyorum ben abi buradan ne? Böyle bir şey olur mu ya? Spor salonun burası.
Al tableti oradan.
Ay.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Memur Bey bir saniye.
Tabletimi al.
Memur Bey bir dakika. Bu evde hiçbir şey alamazsınız.
Haydi bakalım inşallah.
Alın bu borcu karşılar al.
Nihat.
Ya baba.
Görüyorsun değil mi aile babası nasıl olunuyor Fevzi?
Bu saat sahte.
Ne diyorsun ya? Lan Fevzi Bey! Saat diyor lan, sahte diyor Fevzi Bey.
İlk bakışta nasıl anladınız ya? Kimse ayırt edemiyordu bak. Demek ki siz olmasanız enişteme sahte saati iteleyeceğim durduk yere ya. Allah Allah. Orijinali bu. Şunu şöyle elden ele uzatalım. Buyurun, o herhalde artık öder gibi.
Karşılıyor mu?
Bu saat tamam.
Heh işte bu.
20 lira eksik.
Hala ya. Aysel gördün mü? Bir tek sen kaldın yanımda. Donuma kadar aldılar.
Al donu ondan.
Ama bir dakika beyefendi ne oluyor? 20 lira eksik diye tamam dur ya. Gitti kalmadı.
Bir gün ben bu paranın işe yarayacağını biliyordum.
Aslan dayıcım veriyor musun?
Bok alırsın. Donunu alın bunun.
Hayır.
Can Bey.
Hayır almayın.
Al donu ondan.
Durun ama dayıcım.
At onu kenara.
Başlıyor şimdi mutfakta.